Ay Canan, hele şükür evi bulduk yani. Vallahi ayaklarımı karasular indi ha. Hazır dışarı çıkmışken bir oraya uğra, bir buraya uğra. Akşam ettik vallahi ha. Karnımız da aç. Ne yapacağız şimdi? Vallahi evde bir gram yemek yok ha. Tamam anne, telaş etme. Tostlar benden olsun. Gerçekten mi Canan? Evet evet. Hem de sucuklu ve kaşarlı karışık tost. Yanında da güzel bir çay. Ne dersin? Ay ne diyeyim Canan. Çok sevinirim tabii ki de. Aa bak, Şaziye teyzeler geliyor. Ay Kadriye, ne zamandır gözükmüyorsun. Nerelerdesin ayol? Nerede olacağız Şaziye teyze işte. Dışarıda bir sürü işlerimiz vardı. Onları hallettik. Akşama ettik senin anlayacağın. Ama çok da yorulduk. Sen ne yapıyorsun? Ne olsun evladım. Ekmek almaya çıktım. Baktım sokakta hiçbir çocuğu göremeyince bari kendim gideyim alayım dedim. Şaziye teyze, isterseniz siz annemle sohbet edin. Ben hemen bir koşu gideyim alayım. Yok evladım. Zaten kaç gündür evde oturuyorum. Paslanacağız vallahi bu gidişle. Aa anne, galiba sokakta gün yapıyoruz. Pakize abla da geliyor. Pakize, sen de gözükmüyorsun ne zamandır. Nerelerdesin? Sorma Kadriye abla. Annem koronavirüs oldu. Hastaneye git, eczaneye git derken biraz vakit geçti. Ama şimdi iyileşti çok şükür. Ay iyi iyi maşallah. Biliyorsun Kadriye abla, üç tane kuralımız var. Maske, mesafe, musluk. Pakize abla, o maske, mesafe, temizlik olmasın. Ama susuz temizlik olmaz ki Canancığım. Millet dışarıdan eve geliyor. Dezenfektanlarını eline sıkıyor. Öyle olmuyormuş ki. Ben doktorlardan dinledim. Mutlaka ellerimizi akıcı suyla yıkamamız gerekiyormuş. Yani maske, mesafe, musluk. Bundan sonra daha çok dikkat edeyim o zaman. Dezenfektanlar musluğun olmadığı yerlerde geçerliymiş. Yolda yürürken, arabanın içerisindeyken. Haklısın vallahi Pakize. Ben de katılıyorum sonuna kadar. Hiç el yıkamadan temiz olur mu canım? Dikkat dikkat sevgili mahalle sakinleri. Ben bilim hayvanınız Mirket. Şu anda bir icadın denemesini yapıyorum. Eğer yanınızda robot görürseniz şaşırmayın. Aa, ne gibi robot yani? Ay korkmaya başladım ben Canan. Ne olacak anne ya? Mirket amca işte. Ay gene neyin denemesini yapıyor acaba? Keşke yanında olabilseydim. Canan, senin yanına bir tane robotun geldi. Anne anne, piyango bana çıktı. Ay acaba konuşabiliyor mu? Komutlarımı dinleyebilir mi? Mirket amca, bu nasıl bir robot acaba? Benim görevlerimi yapsa ne kadar güzel olurdu değil mi? E ne yapacağız şimdi biz bu robotu? Eve mi götüreceğiz yani? Mirket, hadi cevap ver. Şayet yanınızda robot belirirse... Bir dakika bir dakika, açıklıyor galiba. Sakın korkmayın.
Çok zararsız ve çok sevimlilerdir. Canancığım, robotun hayırlı uğurlu olsun. Pek güzelmiş vallahi. Keşke bir tane benim de olsa. Her işimi görürdü ne güzel. Hadi kızlar, iyi akşamlar. Ben de isterdim vallahi Canancığım. Güle güle kullan. E hadi madem. İki gittik, üç geldik. Robotumuzla beraber eve çıkalım. Canan, bak tostu sen yapacaksın he. Tamam anne. Beraber yapsak? Hayır. Ben üstümü başımı değiştirdim Canan. E tostum nerede? Yaptın mı bakayım? Anne ya, bu robot çok tatlı. E ne yapalım Canan? Öyle bütün gün onun yanında oturacak mısın? Ölüyorum açlıktan. Hadi. Tamam anneciğim, hemen yapıyorum. Şakir nerede kaldı acaba? Şakir, piyango sana da mı vurdu yoksa? Arkadaşlarla birlikte top oynuyorduk. Sonra Mirket amcanın anonsunu duyduk. Oyunumuza devam ederken bir de baktım yanımda bu robot belirdi. Çok güzel ama değil mi Şakir? Bak benimki de tam senin arkanda. İnanmıyorum. Biz bu robotlarla ne yapacağız hiçbir şey anlamadım. En iyisi Mirket'i arayayım bir sorayım bakayım. Kim arıyor Mirket? Kadriye arıyor Feride. Ne diyecek acaba, çok merak ettim. Efendim Kadriye? Merhaba Mirket. Çok merak ediyorum. Bu robotlarla biz ne yapacağız acaba? Hiçbir şey yapmanıza gerek yok Kadriye. Bırakın öyle kalsınlar. Fazla kurcalamayın sakın. Anonsta da söylediğim gibi sadece deneme amaçlı. Mirket, sorsana bakayım yarın müsait mi? Kadriye kapatma bir dakika. Feride yarın müsait mi diye soruyor. Feride için her zaman müsaitim Mirket. Müsaitmiş Feride. İyi tamam o zaman ben onu daha sonra ararım. Feride seninle daha sonra görüşecekmiş Kadriye. Robotlarıma iyi bakın he. İyi akşamlar. Ne dedi anne? Robotlarına fazla dokunmayacakmışız. Eğer kurcalarsak farklı şeyler olabilirmiş. Ama ben çok merak ediyorum ya. Acaba bunlar bizim komutlarımızı dinlerler mi? Mesela benim yerime ders yapar mı? Bakkala gider mi? Annemden benim yerime azar işitir mi? Şakir, bırak zevzekliği. Dışarıdan geldin hala ellerini yıkamadın. Benim yerime robot yıkasa olmuyor mu? Yürü hadi. Üf tamam ya. Canan koş koş. Bunlara bir şeyler oluyor. Aa, ikisi birden yere devrilmiş. Anne, belki de bir yerlerinde bir düğmeleri vardır. Bakayım. Canan, bak, ayağa kalktı. Dur bakalım anne, bakalım daha neler yapacak. Ben bir robotum. Her istediğinizi yapabilirim. Merhaba Canan.
Dile benden ne dilersen. Canan, duydun mu? Dile benden ne dilersen dedi. Acaba ne isteyeceksin Canan? Benim çok merak ettiğim şeyler var. Mesela Transformers, Robot Canan, bana onu gösterebilir misin? Tabii efendim, hemen karşıya doğru bakabilirsiniz. Transformers evinize geliyor. Ay bir dakika, ben de şöyle kenara çekileyim bari. Anne, inanmıyorum. Sanki filmden çıktı geldi bizim eve. Şakir koş koş. Neler kaçırıyorsun bir bilsen. Ne oldu Canan? Ne kaçırdım? Hii, robotun ayaklanmış. E benim robotum niye hala yatıyor? Ben de karıştıracağım orasını burasını. Şakir, seninki de ayaklandı. Biliyor musun? Benim robotum dile benden ne dilersen dedi. Bakalım seninki ne diyecek? Üç tane istek hakkın var. Hemen başla istersen. Fazla vaktimiz yok. Benimki üç taneyle sınırlıymış. O zaman ne istesem acaba? Tamam ya. İzlediğim bir çizgi film kahramanı benim yanıma gelsin. Pisti boşaltın o zaman. Hemen hemen. Anne çekil kenara. Ama bunlar çok güzel şeyler ya. Mirket, ne oldu? Niye betin benzin solmuş? Maalesef deneyim başarısız oldu. Her evden sevinç çığlıkları yükseliyor. Evet evet Mirket amca. Bu robotlar ayağa kalktılar. Bizim de tüm isteklerimizi yerine getiriyorlar. Anlaşılan bu robotlar programın dışına çıktılar. Hemen toplamam gerekiyor. Mirket amca ya. Biraz daha kalsınlar ne olur. Mirket, senin de robotun geldi. İşte en korktuğum da buydu çocuklar. Ne yapacağım şimdi ben? Niye Mirket amca? Ne güzel işte. Sen de deneyin tam ortasındasın. İyi de çocuklar, benim isteklerim o kadar fazla ki. Eğer yerine getirirsek dünyaca uzaya uçarız. Dile benden ne dilersen Mirket. İşte bakın gördünüz mü? Korktum başıma geldi. Bence bunu boş çevirme Mirket amca. Hayır ya, nefsime yenik düşmemem lazım. Hadi bir tane isteğini söyle ne olur. Çok merak ettim. Dayanamayacağım. Söylüyorum. Gökten her yere mutluluklar yağsın. Üzüntü ve keder kalmasın.
Ama haksızlık bu ya. Niye anne? Ne güzel yağıyor baksana. Benim robotum yok. Ben ne dileyeceğim şimdi? Anne, bir yanık kokusu geliyor. Hii, Canan, tostları yaktın galiba. Ben de bir tane robot istiyordum. Maalesef Kadriye, henüz seninkini bulamadık. Peki ben şimdi ne yiyeceğim? Aç kaldım. Bir dakika, Feride börek yapmıştı. Söyleyeyim gelsin o zaman. İyi madem, ne yapalım artık? Biz de böreklerle idare ederiz. Değil mi robot Mirket?